Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün hangi videomuzun devamını çekiyoruz? Amut çalışması demiştik hatırlarsanız, başta amut. İlk videomuzda ne yapmıştık? Hayali bir üçgen oluşturduk. Üçgenlerin birer köşesine ellerimi, diğer köşesine kafamı koymuştum ve dengede kalmaya çalıştım. Tekrar bir hatırlama amaçlı yapalım. Ellerim üçgenlerin ucunda, üçgenimi oluşturdum. Kafamı üçgenin diğer ucuna koydum ve dengede kalmaya çalışıyordum. Hatırladık mı? Avuç içlerimi açarak ve buradan arkadaşlar yavaş bir şekilde vücudumu sıkarak amutta kalmaya çalışıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bacaklarımı açmıyorum, parmak uçları yukarıyı gösteriyor ve dengede kalıyorum ve yavaş bir şekilde tekrar dengemi sağlıyorum ve buradan aşağı iniyorum. Bunu yaparken birisinden yardım alabiliriz evde, duvarda çalışabiliriz, boynumuzu sakatlamamak için elimizden geldiği kadar destek alalım yapamayanlar. Aynı zamanda vücudumuzu sıkmaya özen gösterelim. Ayak parmak uçları yukarıyı göstersin. Kollarımıza ve boynumuza gücümüzü 3 eşit ağırlıkta bölmeye çalışalım. Hep beraber deneyelim. Herhangi bir sakatlık istemiyorum. Isınmadan yapmayalım. Elimizden geldiği kadar dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Bir büyüğümüzden destek alabiliriz. Duvarda çalışabiliriz. Yapamayan arkadaşlar zorlamanın bir anlamı da yok. Lütfen dikkatli olalım, tamam. Sakatlık çıkarmayalım.